Maç hem de kamptaki süreci bir kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet, tabii kamp süreci çok yoğun geçiyor bizim adımıza. Bir gün önce sabah çok yoğun bir antrenman, akşam 1,5 saatlik bir taktik antrenman. Arkasından geliyorsunuz, oyuncuların bugün İstanbulspor gibi sistemli, birbirini tanıyan, 7-8 senede bir arada oynayan takımına karşı bir fiziksel bir mücadele. Yani gerçekten oyuncuların yaşantıları, hayatları gerçekten kolay değil. Çok zor. Yani sürekli bir fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kalıyorlar açıkçası. Önemli olan o zorluklarda o dirayeti koyabilecek takım ruhunu oluşturmak. Benim amacım o. Öncelikli olan o yani. Diğerleri taktik, sistem, disiplin. Bunların hepsi daha sonradan oturtulabilir ama o zorluklarla mücadele etme gücü çok kolay oturtulan bir şey değil. Şu anda ben takımdan çok memnunum. Yani oyuncuların bir aidiyet ve teslimiyet duygusu var. İstediklerimizi sahaya yansıtıyorlar. Tabii ki şu anda %100 diyemem. Yani daha 3. hazırlık maçımız ve kampın ikinci kampın 3. günü ufak tefek mekaniksel problemler var ama ben ligin ilk haftasında oynayacağımız ilk Göztepe müsabakasında %80'lere gelmiş fiziksel olarak dinamik, basan, sahanın her yerinde ne yaptığını bilen bir takım görüntüsünü esas orada vereceğiz. Şimdi burada izlemeye geliyorlar. Bir sürü takım bizi analiz ediyor. Bazı taktiksel disiplinlerden yoksun sahaya çıkıyorum. İstemiyorum. Kenardan çok müdahale etmiyorum. Ya da işte opsiyonlarımız var, bunu değerlendirmiyorum. Çünkü bize çalışıyorlar, geliyorlar, izliyorlar. Ama biz ligde şimdi rakiplerimizi analiz edip hafta içi onların genel oyun formları üzerinden bir değerlendirme yaptığımızda çok daha farklı bir takım ortaya çıkacak. Ama ben şu anki performansımızdan, genel yapımızdan son derece memnunum. Doğru yoldayız. Yeni transferlerimiz de olacak, takıma katılacak. İnşallah yani ligi domine eden, lige ortak olan, lige keyif veren bir takım olacağız.
Yani denenmeye gelen oyuncularımız da var. Mesela ilk devre Banza'ya şans verdiniz.
Hı hı.
Hani tabii ki daha erken ama biraz Türk oyuncularda da tabii oluyor.
Hı hı.
Biraz mesela benim gözlemim hız olarak bayağı hızlı bir oyuncumuz ama uyum, yani pas alışverişinde biraz anı sorunları var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bunun dışında da genç oyunculara da son bölümde şans verdiniz.
Kesinlikle.
Onlarla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Denenmeye gelen oyuncular için yorum yapmak çok erken. Şu an iyi ya da kötü dersek yanılmış oluruz. Çünkü onların öncelikle bir yaşam standartlarına alışma süreci var ki sahaya alışsınlar. Şu anda şoktalar. Yani farklı bir ülkeden ilk defa kendi ülkelerinden çıkıp gelmişler buraya. O yüzden değerlendirmek için biraz daha zamanım var. Şu an onlar için konuşmak istemiyorum. Ama esas benim burada genç oyunculardan yani Berkay, Alihan benim çok memnun olduğum oyuncular. Yani gerçekten çok büyük değerler. Kulübümüzün onlara vermiş olduğu bugüne kadarki emekler boşa gitmemiş. Yani bunların üzerinde eğer biz durur onları da yarışmacı kimliğimizle beraber takım içine dahil edebilirsek gerçekten çok büyük iş yapmış olacağız. Ama bugüne kadar o çocuklara emek veren hocalarına, yönetime, Kim olursa olsun ailelerine buradan teşekkür etmek lazım. Onların şu anki bulunduğu konumdan çok memnunum. Daha Alihan 17 yaşında. Bugün bakıyorsunuz benim diyen futbolcunun yapacağı işleri yaptı bana.
Evet, son pozisyon topu kaptı, geldi ortaya kafa vurdu.
Evet. Yani kesinlikle çok kolay süreçler değil bunlar, emin olun. Yani ben şuradan bugün kötü de oynasa onun bir kere zihnini ve ruh yapısını ben gözlemlediğimde o kadar üstte ki yani şu anda 17 yaşında gibi değil, 21, 22, 23 yaşında bir oyuncu gibi. Onu inşallah biz de burada üstüne bir değer katıp buraya artı bir oyuncu çok rahatlıkla olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Daha kaç tane hazırlık maçı yapmayı düşünüyorsun hocam sezon başına kadar?
Valla bu hazırlık döneminde en az 2, eğer alabilirsek 3. Daha sonra Sakarya'ya döndüğümüzde 2 hazırlık maçı daha yapıp yani toplamda bir 7-8'i bulup çünkü buna ihtiyacımız var. Bol hazırlık maçı bizi lige iyi sokacak. Lige iyi girdikten sonra inşallah bizi zorlayacak ya da üzerinde durmamız gereken en önemli konu yakaladığımız performans seviyesini devam ettirebilme becerisi. Burada da bizim kendi yeteneklerimiz, kendi deneyimlerimiz devreye girecek. Oyuncuların özverisi devreye girecek. Yani iyi yoldayız, inşallah iyi olacak yani.
Allah hocam başarılar.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.